Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe tabii büyük bir değişim geçiren yine kulüplerden biri bu yaz transfer döneminde. Başta teknik direktör Jorge Jesus'la start verilen bir süreç o şekilde yeni oyuncularla birlikte devam etti. Tabii sezonu da çok erken açtı Fenerbahçe. Dün playoff'ta avantajlı bir skor elde etti Avusturya Wien karşısında. Neler söylersiniz Fenerbahçe için?
Valla biraz yarama bastınız diye ifade edeyim öncelikle. Çünkü Fenerbahçe konusunda yaptığım yorumlarla epey bir eleştiri aldım. O yaptığım yorumda çok açık ve netti. Fenerbahçe bu ligin Bayern Münih'i olur dedim. Bunu biraz iddialı söyledim. Biraz abarttığımın da farkındayım aslında ama şöyle bir geriye yaslanın ve gözlerinizi kapatıp düşünün lütfen. Fenerbahçe'nin sahip olduğu oyuncu kalitesi, sadece kalite de değil, oyuncu derinliği, kadro derinliği, teknik adam hani kalitesi ve derinliği açısından baktığınız zaman bu söylediğimin altını doldurabilecek bir takım Fenerbahçe. Ama bunun bir tek parantezi var. O parantezi açıp ifade etmeliyim. Fenerbahçe yaşadığı problemlerin tümünü saha içinde yaşamıyor. Fenerbahçe problemlerini hep saha dışında yaşıyor. Yani o da nedir? Örneğin takıma müdahale konusunda yönetimin ve Sayın Ali Koç'un ciddi katkıları oldu geçtiğimiz dönemlerde. Fenerbahçe sadece saha içinde değil, saha dışındaki mücadelesini de saha içine yansıtmaya başladı. Ve aynı zamanda da sürekli olarak bir eleştiriyi, bir suçlamayı gündemde tutmaya çalıştı Fenerbahçe. Fenerbahçe düşmanları, Fenerbahçe düşmanları. Şunu unutmayalım ki Fenerbahçe'nin dostları, ki bu benim bir dostumun ifadesidir bu. Fenerbahçe'nin dostu Fenerbahçe'nin düşmanlarından çok daha fazla. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bu ligin Bayern Münih olabilmesi için özellikle Ali Koç ve yönetiminin çok dikkatli, kriz yönetiminde de çok önemli adımlar atması gerekiyor. Eğer saha içinde Fener saha dışındaki mücadelesini Fenerbahçe'nin saha içine yansıtmaya başlarsa, ki geçtiğimiz sezonlarda yaşadığımız olayları unutmayalım. Tırnak içinde söylüyorum, bir megafon olayı Trabzonspor maçından sonra, efendime söyleyeyim işte Manisa maçında, Akhisar maçından sonra takımın otobüste gelmesi vesaire gibi aslında hiç de futbolun içinde yer almayacak unsurları Fenerbahçe doğrudan sahanın içine yansıttı. Bütün bunlar Fenerbahçe'de oyuncuların da teknik kadronun da verimini %100 etkiledi. Umuyorum ve diliyorum ki Fenerbahçe bu sezon benzer hataları yapmaz. Eğer yapmazsa bu ligin açık ara lideri olur.
Avrupa macerası için ne söylersiniz?
Ya bunun paralelinde devam eder Fenerbahçe. Benim işin doğrusunu söylemek gerekirse yine biraz abarttığımı düşüneceksiniz ama ben Aykut Kocaman döneminde yaşanılan bir başarının bu sezonda yaşanabileceğini düşünmüyor değilim işin açıkçası. Yani bir Avrupa Ligi'nde bir çeyrek final hiç de bana uzak bir ihtimal olarak görünmüyor. Ki Avrupa Kupalarında başarılı olmuş bir teknik adamla, tecrübeli bir teknik adamla da yol alıyorlar. Bana çok uzak bir ihtimal gibi gelmiyor.
Peki Beşiktaş'la devam edelim. Tabii bugünlerde daha çok Dele Alli konuşuluyor ama son yapılan haberlerle beraber orada da bazı problemler çıktı. Bilgisini paylaştı Sercan Dikme bizlerle ama yine genel bir değerlendirme rica edeceğim. Tabii en son özellikle Alanyaspor'la oynanan maçta 3-0'dan 3-3'e gelince çok fazla şey konuşuldu. İşte teknik direktör Valerien Ismael konuşuldu, hakem konuşuldu. Bunun üzerine açıklamalar yapıldı. Siz neler söylersiniz? Hem transfer dönemi hem sezon başlangıcı için Beşiktaş'ın.
Valla öncelikle şunu ifade edeyim. Hani ekran başında oturup da kaybedilen birkaç puandan sonra bir teknik adam için bu adam teknik direktör değil deme cüretini kendimde ben bulamam. Ama ne yazık ki pek çok meslektaşım, pek çok yorumcu bu ifadeyi kullanmakta hiç sakınca görmüyorlar. Dolayısıyla eğer saygı görmek istiyorsanız insanların yaptığı işe de saygı duymak zorundasınız. Bu anlamda ben Valerien Ismael'in formsuz bir maç geçirdiğini düşünüyorum sadece. Bundan ötesini ifade edemem. Kaldı ki Beşiktaş açısından da bardağın bir parça dolu tarafına bakmakta fayda var. Bence oldukça önemli bir orta saha denklemine kavuştu Beşiktaş. Bu orta saha denklemini bakın abartmadan ifade ediyorum. İlerleyen dönemlerde çok daha net göreceğiz. Çok daha güçlü bir orta alana sahip olmayı, bir orta alan felsefesi yaratmayı başardı Valerien Ismael. Ki Salih de bunların en başında gelen aktörlerden biri. Geçtiğimiz yıllarda alamadığımız verimi bu sezon almaya başladılar. Dolayısıyla Beşiktaş için birazcık daha sabra ihtiyacı var. Galatasaray'dan kötü değiller ama Fenerbahçe'den de iyi değiller. Bu anlamda Beşiktaş'ın da bir parça daha zamana ve belki de transfere ihtiyaçları var. Bir ikinci şey daha ifade etmeliyim. Bugün Sayın Başkan Mehmet Büyükekşi ile de ben de telefonla görüşme şansını yakaladım. İfade ettim. Ben Mehmet Büyükekşi gibi, Ahmet Nur Çebi gibi iletişim kurabildiğiniz, konuşabildiğiniz, sorunları konuşarak çözebildiğiniz spor adamlarını çok seviyorum işin doğrusu. Ahmet Nur Çebi ile de benzer sıkıntıları ben yaşadım meslek hayatım boyunca. Pek çok başkanla yaşadım. Fakat bu iki başkanı özellikle ayırmak istiyorum ki Dursun Özbek de bunlardan biri. Konuşarak problemlerinizi çözebiliyorsunuz. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nun internet sitesinden gerekli açıklamayı yapmış Sayın Mehmet Büyükekşi ama bana da özel açıklamalarda bulundu kendisi. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Ahmet Nur Çebi ile telefonla görüştüğünü, Ahmet Nur Çebi'nin çok üzüldüğünü, Ahmet Nur Çebi üzüldüğü için kendisinin de çok üzüldüğünü ve bütün sorunları tatlıya bağladıklarını ifade ettiler. Bu açıdan da benim açımdan da en azından bu son derece olumlu ve güzel gelişme. Ama bir ikinci güzel gelişme de şu, ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakemler konusunda dik durmalarını savunuyorum ve bu duruşlarını da sonuna kadar destekliyorum. Yani ben o hakemi istemem gibi bir tavırı, bunu Beşiktaş özelinde söylemiyorum, bütün takımlar için ifade ediyorum. Tavrı ben ne bir kulübe, ne bir kulüp başkanına, ne de Türk futboluna yakıştırabilirim. Hakem problemi yaşıyorsak eğer biz hakem problemini sahanın içinde yaşamıyoruz. Sahanın dışında hakemlerin arkasında duramadığımız, sahanın dışında hakem tartışmalarını gündeme getirdiğimiz için yaşıyoruz. Dolayısıyla hakem problemi varsa eğer Türkiye'de sadece hakem problemi yoktur. Yönetici, başkan, kulüp problemi de vardır. Bunu sadece hakem üzerinden okumak Türkiye'de hakemlere ve futbola büyük bir ihanettir demeyeyim ama acımasızlıktır deyip geçeyim.
Bu konuya da böylece değinmiş olduk. Trabzonspor'da soracağım tabii size. Son şampiyon 2'de 2 ile başladı. <clears throat> Ama sanki akıllar biraz Şampiyonlar Ligi'ndeydi hep. Kopenhag'la ilk mücadele oynandı. Deplasmanda 2-1 mağlup oldu Trabzonspor. Şimdi Antalyaspor'la oynayacaklar bu hafta sonu. Ardından çok önemli bir rövanş maçı var Trabzon'da.
Evet, Antalyaspor çok ciddi bir rakip. Yani Nuri Şahin'le birlikte gelişme kaydeden ve bir oyun karakterine sahip olan bir takım, bir felsefesi olan bir takıma dönüştüler son dönemlerde Nuri Şahin'le birlikte. Aynı felsefeye sahip, yani bir oyun karakterine ve felsefeye sahip iki takım karşı karşıya gelecekler. Trabzonspor açısından şeyim şu, tespitim şu. Geçen yılın biraz daha gerisindeler. Geçen yılın gerisindeler derken bunu da biraz mazur görmek lazım. Çünkü şampiyon olmuş ve neredeyse bütün stresini dökmüş bir takımın yeni bir sezona yeni bir hedefle başlaması elbette bir takım güçlükler getirecekti. Trabzonspor şimdilik bu güçlükleri yaşıyor. Görünen o ki son işte iki maçı dikkate alarak ifade etmemiz gerekiyorsa görünen o ki bu ligin lokomotif takımı olarak Fenerbahçe ile birlikte önde olacaklar diye düşünüyorum ben. Yani bu Trabzonspor'un yine bu sezon Fenerbahçe ile şampiyonluk mücadelesi vereceğini düşünüyorum. Yalnız orada Trabzonspor'un içinde Abdullah Avcı'nın, Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun uyumları konusunda ileride bir problem çıkar mı, çıkmaz mı konusunda benim ciddi endişelerim var. Umuyorum ve diliyorum ki ben yanılıyorumdur. Dolayısıyla çünkü sakin bir başkan ve bir oyun planına sahip, aklı sahanın içinde ve futbol aklı olarak Trabzonspor'da yorumlanabilecek bir teknik direktör var, Abdullah Avcı. Bence son dönemlerde Trabzonspor'un sahip olduğu en değerli teknik direktör. O anlamda Abdullah Avcı'nın mutluluğu Trabzonspor'un mutluluğu açısından çok belirleyici olacaktır. Bu anlamda ben Trabzonsporluların Abdullah Avcı'yı sarıp sarmalayıp hiç hani o kırılacak eşya diye tanımlarsınız ya yolculuklarda, kırılacak eşya gibi çok özenli davranmaları gerektiğini düşünüyorum.